Aynası, ona kurabiye getirdim.
İyi, sağ ol.
Sofra hazır ağam. Ben aya bakayım.
Ne istiyorsun Mahide? Ne umuyorsun?
Büyük ağayı buraya getirelim Agah Bey. Ne kadar ömrü kaldı. Son günlerinde senin yanında olsun.
Ne isterseniz yapın.
Çabuk ol gari.
Trene sağ ol.
Hadi, hadi.
Hoşuna mı gitti biliyorum.
Dikkat et.
Seni Latife'ye götüreyim. Eski manitamdır, beni kırmaz. Burada başını bekleyeceğiz diye kazık kesemem her gece.
Olmaz, Agah beni bulamaz sonra. Sana nöbet tut diyen mi var? Sen git evine.
Ha şöyle desene baştan. O iş zor annem. Koca adam gelip seni almaz. Sen bu kadar halt karıştırdıktan sonra mümkün değil. Hem burada olduğunu da bilmiyor.
Agah nerede olursam olayım beni bulur.
Sen bu adamı seviyor musun?
Ne diye adilik yapıyorsun o zaman?
O beni çok sever.
Muhakkak, bak, o yüzden her yerde seni arıyor. Kılını kıpırdatma be be! Ayıl artık, kuş uçurdun.
Sen git bir şeyler al. Ya da lokantadan getir. Ya da gidip doğru dürüst bir kahvaltı yapalım, canım tatlı bir şeyler istiyor. Bir otele gidip duş alacağım. Sonra döneriz.
Aç ağzını susmadın mı?
Şşt, rahat bırak adamı, seni anlamaz o.
Anlar bana gülüyor.
O hep gülüyor ablacığım. Hasta da ondan. Hadi bakalım. Sen git oyna, dede uyusun.
Yapma kızım.
Ağaya demeyecek misin?
Nasıl derim?
Karının ne mal olduğunu bilsin.
Nasıl derim ağanın yüzüne? Benim oğlan karını aldı götürdü. Haberin ola mı diyeceğiz?
Karının ne mal olduğunu bilsin. Zorla alıp götürmedi ya, siftinip duruyordu.
Eşşoğlu eşek. Kendini yaktığı ayrı. Bu yaşımızda burası da gidecek elimizden.
Bir şeycikler olmaz. Sen bana kulak ver. Sen demezsen, ben Maide Hanım'a deyiveririm.
Çardaklardan biri geçer nasıl olsa. Ben bir şeycikler diyemem.
Abla telefon. Sen devam et. Alo? Evet. Evet. Bak hele sen. Merak etme. Siz işinize bakın. Kimseye bir şey demeyin. Tamam.
Getirdim abla.
Sen bunları pek severdin. Ablamlar dün hediyesi diye almışlardı.
Bir haber var mı?
Yok ağam. Bütün taksilerle otobüs şirketlerine sordum. Antalya'da havalimanına sordum.
Tamam, sen git işine bak.
Bana kalırsa İstanbul'a döndü.
Bu konu senin dışında Maide Hanım. Çocuk sorarsa bir şey denmeyecek. Ben konuşacağım. Kızlara da tembih et.
Ne diyeceksin çocuğa? Biliyorsun çocuk, ne desen inanır.
O anasını olduğu gibi kabul etti hep. İnşallah sormaz.
Sana da laf anlatamadık. Bu iş masada olmaz.
<laughs> Nerem doğru ki? Ah, İren diyordu. Beni böyle görünmez zincirlerle bağlayıp esir edeceğini tahmin edememiştim. Kocasını dış bahçeden karşılamayı hiç ihmal etmeyen İren, onun boynuna sarılarak soruyordu. Demek memnun değilsin. Hayır, bilakis çok memnunum. Çünkü aşkından deli olmuş bir adamı sevgilisi böyle mukaddes zincirlerle bağlamalıdır. Her akşam tekrarlanan bu sözlere güzel çoban prenses ne kadar seviniyordu. Şeytan kadın bu surette kocasının çok zayıfladığından emin ve müsterih bulunmaktaydı.
Ne oldu? Ne haber? Bu sefer şiştin. İşte burnunun dibindeyim ama beni bulamıyorsun.
O senin yerini biliyor. Canı isteseydi çoktan gelirdi. Sen en iyisi kız kuyruğunu git.
Bensiz yapamaz o. Hep son dakikada gelir. On senedir nereye gittiysem beni hep buldu.
Öf, baydın artık.
Kendi başıma kalmak istiyorum, eve dönmek istemiyorum, beni rahat bırak!
Bak annem, sen tek başına orada yaşayamazsın. Ben de fazla kalamam. Bizim moruklar hop oturup hop kalkıyorlar. A G H bizi senin yüzünden işten atacak diyorlar ki haklılar. Adam kocan. Bir duyulursa ipe çekerler beni. Hani bir şey olsa yanmayacağım. Boku bokuna. Hadi seni götüreyim. Boşuna kendini hırpalama. Zaten para da kalmadı.
Beni aratmıyor muymuş?
Of! Ben gidiyorum. Geliyorsan gel be.
Defol.
Şşt kız gel gel.
Aa şeytan Memo abi, ne vardı?
Ağayı çağır.
Çekil içeri. Hayrola Memo?
Seninki çardaklarda. Çıktı geldi. Götüreyim dedim. Yok illa gelecek beni bulacak deyip duruyor. Ne yapacağım bilemedim. Hayır yanlış anlaşılacak. Malum bekar mekanı.
Tamam, boş ver. Ne yaparsa yapsın.
Ne oğlum, sen de mi hevesini aldın?
O çattık be!
Lafını bil Maide. Çekil içeri. Sen onu aldırma. Pit. Pat. Pit. Pat. İşte oldu. Bu son günlerde yazdıklarımın en iyisi. Değil mi hocam?
Dinle. Akşam kendim gittim konuştum. Çardaklar da ona göre dedim. Hiç oralı bile olmadı. Ne yaparsa yapsın dedi. Sana söylüyorum.